Merhaba ve esselamu aleyküm. Hello my friends. Nasıl gidiyor hayat korona ile? Umarım korona birçok ülkelerde, yani quarantine, karantin ne diyorsunuz? Quarantine İngilizce'de bitmiştir. Allah bu zamanları çabuk geçirsin. Amin. Bu video doktor konusunun 4. bölümü, hastalıkları başlamıştık ve midem bulanıyor cümlesine kadar öğrenmiştik. Bu videoda ondan sonraki cümleleri devam edeceğiz. Videoyu mükemmel izleyin, arasını kesmeyin yoksa kafanız karışır. Neyse, dersi başlayalım. Biliyorsunuz doktor gelip sizden probleminizi sordu ve 29. derste birkaç hastalığı öğrendik. Onların devamını öğreneceğiz. I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep. Ya da I can't sleep. I can't sleep. İkisi de doğru. Her hangisini söyleyebilirsiniz. Yani farklı yerde farklı kullanıyorlar. O yüzden mümkün. Yani lehçeye göre. I can't sleep. Uyuyamıyorum. I, ben. Can't ya da can't, yapamamak. Sleep, uyumak. I can't sleep. Ben uyuyamıyorum. Can't, cannot kelimesinin kısası. I have caught a cold. I have caught a cold. I have caught a cold. Ben üşüttüm. I, ben. Have, olmak. Caught, yakalandı. Ve burada yakalandım. A, bir. Cold, soğuk. Ya da üşütmek. Ya da nezle. I have caught a cold. I have caught a cold. I feel sick. I feel sick. I feel sick. Kötü hissediyorum ya da kendimi hasta hissediyorum. I feel, ben hissediyorum. Sick, hasta. I feel sick. I feel sick. I fell. I fell. I fell. Yani ben düştüm. Düştüm yani yere düştüm mesela. Siz yere düşünce bir yeriniz ağrıyor. Doktora I fell dediğinizden sonra doktor anlayabilir. Düştüğünüz için bu yeriniz ağrıyor. I fell. I ben. Fell düştüm. Fall kelimesinin geçmişi. Fell.
I am allergic to peanuts. I am allergic to peanuts. I am allergic to peanuts. Yer fıstığa karşı alerjim var. I am yani ben, allergic yani alerjik ya da alerjim var ya da alerjili, to yani karşı ya da için. Burada I am allergic to'dan sonra hangi şeye karşı alerjiniz varsa onu söyleyeceksiniz. Birkaç şeyi ben size söyleyeceğim. Pollen, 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 polen. Dairy products, dairy products, dairy products. Mandıracılık besinler. Shellfish, shellfish, shellfish. Kabuklu deniz hayvanı. Wheat, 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 buğday. Şimdi neye alerjiniz varsa böyle söyleyebilirsiniz. Bu kelimelerle bir örnek vereyim dedim. Umarım anlatabilmişimdir. Bu kadar bu videoda. Yeni bir videoda görüşürüz. Abone olup zil simgesini basın. Oyun kanalıma da abone olun. Orada da pratik yapıyoruz. Ve farklı şeyleri de inşallah yükleyeceğim. Hadi o zaman görüşürüz. See you.